Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bebek yünü var, mavi renkli. Bu bebek yünüyle sizler için güzel bir bebek battaniye örneği göstereceğim. bir metre üzerinden bebek battaniyesini çalışabilirsiniz. E, ipimin kalınlığı yüz gramı üç yüz metre, orta kalınlıkta bir ip. Bu ipi örmek için bugün tercih ettiğim tığım da dört buçuk milimetre. Bu ipe göre biraz kalın bir tığ ama e, battaniyenin yumuşak olması için, gevşek dökümlü olması için birazcık kalın bir tığ ile örülmesi gerekiyor. Hemen zincirimle başlıyorum modelimi kurmaya. Şöyle ipimi biraz geriye alacağım. İlmeğimizi oluşturalım. Şöyle göz kararı biraz zincir çekiyorum. Zincirimi çekerken e, bol olmasına dikkat ediyorum. Gevşek olmasına. Tığın ve ipin kendi bolluğunu sıkıştırmadan olduğu gibi bu şekilde zincirime devam ediyorum. Zincirin sayısı önemli değil. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Fazla gel- geldiğini düşündüğünüz bölümü de ucundan kesebilirsiniz. Hiç problem çıkmayacaktır. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Zincirimin gevşekliğini de şöyle fark edebilin diye gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada en son zinciri boş bırakıyorum. Bir önceki zincirden girdim. Yine sıradaki zincirden girdim. Bir ve ikinciden girdim. Düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Sıradaki birinci ve ikinciden giriyorum. Yine bu şekilde düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Sıradaki bir ve ikinciden girdim. Düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Sıradan bütün zincirlerimize sıra sıra bu şekilde giriyoruz. İlk sırayı kurarken biraz zorlanabilirsiniz ama daha sonrası çok kolay örülüyor arkadaşlar. Yine birinci zincirim, ikinci zincirim, üçünü birden topladım. Bir tane zincir çekiyorum üstüne. Yine bir, iki, yine üçünü birden topladım. Bu şekilde yaptık. Son bir tane kaldı benim zincirim. Onu şöyle göstereyim. Üstüne bir tane zincir çektikten sonra normal tek sık iğne yapıyorum. Sonunu hep sık iğne ile, tek sık iğne ile kapatacağız arkadaşlar. Üstüne bir tane zincir çektim, döndüm. Şimdi burada nerelerden girdiğimiz önemli. Hemen gösterdiğim şekilde yaptığınızda şurada bir boşluk var. Şöyle göstereyim. İki tane yan yana görünüyordur. Şimdi birinciden giriyorum.
İkinciden giriyorum. Birleştirdim. Üçünü birden. Bir tane zincir çektim. Diğer örnek aralığımda yine iki tane boşluğum görünüyor. Şöyle yakından göstereyim size, daha net görebilin. Şu şekilde şurası. Yine bir, iki topladım. Bir tane zincir çekiyorum üstüne. Yine sıradaki birinci boşluk, ikinci boşluk. Bu şekilde yaptım. Zaten gösterdiğim şekilde en baştan başladığınızda bunlar geri dönüş sırasında sizi bekliyor olacak bu boşluklar. Üstüne bir tane zincir çektim. Topladım. Bir zincir çekiyorum. Birinci yuvadan girdim. İkinci yuvadan girdim. Topladım. Bir tane zincir çektim. Yine birinci yuvadan giriyorum. İkinciden giriyorum. Yine topladım. Bir tane zincir çektim. Sonunu sık iğne ile kapatıyoruz demiştim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne bir tane zincir. Diğer yönüne dönüyorum. Diğer tarafta da beni yine aynı boşluklar bekliyor. Birinciden giriyorum. İkinciden giriyorum. Topladım. Bir tane zincir çektim. Birinciden, ikinciden topladım. Bir zincir çektim. Birinciden, ikinci, bir tane zincirimi çektim. Yine iki yuvadan da giriyoruz. Düğümledim. Bir tane üstüne zincir yaptım. Yine bu şekilde sürdürüyoruz örneğimizi. Çok kolay bir model. Dilediğiniz büyüklükte başlayabilirsiniz. Bebek battaniyesi için bir metre ideal oluyor. yüz santimetre. Bu şekilde yaptık. Sırayı bitirirken burada sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Yine aynı yuvalar beni bekliyor. Üstüne bir tane zincir. İki yuvadan ilmeklerimi çıkartıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir. Yine Bu şekilde sürdürüyoruz. Çoğaldığı zaman model kendini daha güzel belli ediyor. Ben bir parça, küçük bir parça hazırladım daha önce. Onu göstermek istiyorum. Böyle petrol yeşili ipimle. Şöyle modelin gevşekliği hakkında, yumuşaklığı hakkında fikriniz olsun. Çok rahat kullanabileceğiniz tam battaniye örneği. Kendince güzel bir böyle sistemi var. Güzel motifler şeklinde ilerliyor. E, bu şekilde yaptığınızda kenarlarda herhangi bir problem, herhangi bir eksilme veya kayma meydana gelmeden örneği tamamlayabilirsiniz. Hemen devam edelim bundan. Bu şekildeydi. Aynı yuvalar burada da bizi bekliyor. Birinci ve ikinci yuva topladım. Üstüne bir zincir. Son ilmeği sık iğne olarak yaptım. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. Diğer yönünü döndüm. Burada da yine hemen ilk yuvadan giriyorum. İkinciden giriyorum. Topladım. Bir tane zincir çektim. İlk yuvadan giriyorum. İkinciden girdim. Bu şekilde örneğimizi ilerletiyoruz. Bu şekilde yaptık. Üstüne bir tane zincirimiz hiç değişmiyor. Model takibi yapmanızı gerektiren bir örnek değil. Batik iple de çok güzel sonuç alabilirsiniz. Batik ipte deneyebilirsiniz. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Sonraki yuvalar beni bekliyor. Burada yuvalardan birinci yuva, ikinci yuva giriyorum, topladım. Bir tane zincir çekiyoruz. Sonraki yuvalar yine bizi bekliyor. Yine Üstüne bir tane zincir çektim. Son yuvalarda ilmeklerimi çıkartıyorum. Topladım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bitirirken sık iğne ile bitiriyorum. Satır boyunca yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece farklı olarak en sonunu sık iğne ile tamamlıyoruz. Bir zincir çekerek de diğer sıraya dönebilirsiniz. Ee, uç kısmı herhangi bir şey yapmasanız bile gayet düzgün gidiyor bu modelin. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Her iki yönünde de şöyle göstereyim. Ortaya çıkan model, ortaya çıkan görüntü aynı oluyor. İnşallah siz de denersiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.